Antalya'da çıkan tartışmada çok sayıda bıçak darbesiyle oğlunu bıçaklayarak öldüren baba adliyeye sevk edildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen baba Ali T., "Pişmanım, alkol içip içip etrafa saldırıyordu" dedi.
Bıçakladınız?
Pişmanım, pişmanım.
O önce tartışmak için çağırmışsınız boş bir araziye. Daha sonra bıçaklamışsınız.
Evet, tartıştık. Konu neydi? İşte alkol içip içip sağa sola saldırıyordu.
Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Dün akşam saat 23 sularında Muratpaşa ilçesi Kızıltoprak Mahallesi 965 sokak üzerinde bulunan boş bir arazide meydana gelen olayda Ali T. oğlu Barış Tolaman ile konuşmak için çağırdı. Boş arazide buluşan baba oğlun arasında bir süre sonra henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşürken baba Ali T. öz oğlunu 25 bıçak darbesiyle öldürdü. Kavga seslerine gelen çevredeki vatandaşlar kanlar içerisinde bulduğu Barış Tolaman için 112 acil çağrı merkezinden yardım istedi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri 25 yaşındaki gencin hayatını kaybettiğini belirledi. Savcılık Cinayet Büro Amirliği ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Psikiyatrik sıkıntıları olan bir bayan şahıs. Buradan men edildi efendim. Anonsları tekrar dinliyorum efendim. 8 merkez takip et.
Kısa sürede yakalanan baba Ali T. gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Antalya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ndeki işlemlerin ardından sağlık kontrolünden geçirilen Ali T. adliyeye sevk edildi. Sağlık kontrol çıkışı gazetecilerin oğlunu neden öldürdüğün sorusuna Ali T. "Pişmanım, tartıştık, alkol içip içip etrafa saldırıyordu" dedi.
Numara 35. Çıkma apartmanı daire 3'te. Yakalım suretiyle 9 konusuna teşebbüsler şahıs olmak.